İlk başta böyle bir sistemi bilmediğimiz için çok tereddütte kaldık. Depolama sistemi nedir? Depoda malzememiz ziyan olur mu? Eşyamız kaybolur mu? Taşırken kırılır mı? Bir zarar görür müyüz diye bizi gerçekten çok korkmuştuk. Ama bu arkadaşlarla tanıştıktan sonra, personellerini gördükten sonra, taşımalarını gördükten sonra, malzememizi böyle bu şekilde garantiye aldıktan sonra içimiz çok rahat bir şekilde malımızı teslim ettik. Depomuzu kapatıyoruz. Malımızı teslim alıyoruz Allah'ın izniyle. Kesinlikle, kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani böyle bir insanlarla tanışmanız çok önemli. Hakikaten faydalanmanız çok önemli. Ve bu şekilde insanların ayakta kalması da çok
Bu şekilde mühürlüyoruz. Odamız A504'tür. Ustamız tarafından kapılar mühürleniyor.
önemli. İstersek, tabii güvenimiz tamamen sonsuz ama istediğimiz için kendi kilidimizi de takıyoruz. Anahtarımızı kendimiz alıyoruz, çıkıyoruz, gönül rahatlığıyla gidiyoruz.